Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2012 model Linea arkadaşlar. Linea aracımıza 7 inç Android Multimedya uyguladık. Cihazımız yeni nesil, şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız eski tip Linea. İnce teyip oluyor bunlarda. Buna biz daha büyük 7 inç ekran, hatta 7'den de büyük bu ekran. 8 inç 2.32 Android cihaz uyguladık. Kısa menümüz bu şekilde. Buradan direkt kısa menüden mesela video açabilirsiniz. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Cihazımız Android olduğu için arkadaşlar Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. Çoklu menümüz için buradan tıklıyoruz. Bütün menülerimiz buradan çıkıyor. Google'a, YouTube'a girebilirsiniz. YouTube'dan video izleyebilirsiniz. Play Store'den farklı uygulamalar indirebilirsiniz. Bunun haricinde zaten navigasyon sistemimiz burada hemen kısa yolla ekli. Saygıçı navigasyon sistemimiz. Açık adresimizi yazdığımız zaman direkt devrede. Çıkış için tekrar buradan hemen çıkabiliyoruz. Aracımızda direksiyon kumandası yok. Normalde direksiyon kumandası olduğunda direksiyon kumandalarını da çalıştırıyor cihazımız. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.